Sevgili yükselen yengeçler, Ekim ayı burç yorumları ile beraberiz. E, odağınız dördüncü evde. E, eviniz, aileniz, yuvanız, babanızın evi, kökleriniz, Güneş orada, Mars orada, Merkür orada. Belki bir taşınma konusu gündeme gelebilir. Belki evde biraz daha herkesten fazla eğitim konuları konuşuluyor olabilir, efor olabilir, mücadele olabilir ama odağınız tamamen dördüncü evinizde. altı Ekim'de burada bir yeni ay var. Bu yeni ayda evinizle alakalı konularda bir yenilik enerjisi aktive olur gibi düşünüyorum. Bir taşınma konusu da gündeminizde olabilir. Çünkü Merkür orada taşınma konusunu da tekrar gündeminize getirebilir gibi gözüküyor. Aynı gün Plüto ileri harekete başlıyor. Dediğim gibi Ekim ayında dört gezegen ileri harekete başlayacak ve hepimiz Ekim ayında olayların çok daha hızlandığını, konuların çok daha hızlandığına şahitlik edeceğiz. Plüton'un ileri hareketi sizin yedinci evinizde olacak. Siz zaten iki bin sekizden itibaren Plüton'u yedinci evde misafir ediyorsunuz. Dolayısıyla her türlü ikili ilişki, ortaklık konularında çok derin dönüşümler. Belki ilişkilere bakışınız, eşe bakışınız, arkadaşa bakışınız, karşınızda güçlü insanlar, belki sizi manipüle eden insanlar, Plüton var, kolay değil. Ama orada çok karşınızdaki ilişkiler yoluyla dönüştüğünüz bir zaman dilimindesiniz iki bin yirmi dörde kadar. Bunu da burada hatırlatmak isterim. Güçlü insanlar var karşınızda. yedi Ekim'de Venüs Yay burcuna geçiyor. altıncı evinize gelen bu Venüs'le beraber günlük hayatınızda, rutininizde, sağlıkla alakalı konularda güzel, rahatlık ve uyum enerjisi verecek. O Venüs Yay'ın özgürlük enerjisini burada hissedeceksiniz. Yalnız orada Venüs altıncı evde şeker tüketimine ne olur, tatlı tüketimine dikkat edin. Boğaz ve idrar yollarına dikkat edin lütfen. Ama orada günlük hayatınızda güzel bir uyum ve rahatlık verecek size. Yalnız sekiz, dokuz ve on Ekim'de Venüs Güney Ay düğümüyle kavuşacak. Yaydaki Güney Ay düğümüyle kavuşacak olan bu Venüs genelde Güney Ay düğümüyle kavuşan bir gezegen arıza çıkarır. Şöyle ki bir vazgeçme, bir bırakma ve bir bıkma enerjisidir. Burada özellikle kadınlarla ilgili konularda, sevgi, değerler ile ilgili konularda bir bıkkınlık, bir vazgeçme, bir bırakma, bir e, sevgiye ihtiyacım var, ihtiyacım yok, e, bağlanayım, bağlanmayayım enerjisi. Özellikle altıncı evinizde olacağı için iş konularında mesela örnek verebilirsem iş yerinden bir bayan arkadaş işten ayrılabilir. Ya da e, rutin hayatınızda e, hizmet aldığınız bir bayan işten ayrılabilir. Venüs çünkü aynı zamanda bayanları da anlatır. Bir e, sevgiyi alıp vermeyle ilgili konularda bir çözülmeler, bir bırakış enerjisi olacak. E, ve kadınlarla alakalı konularda bir bırakma enerjisi olacağını düşünüyorum. on bir Ekim'de Satürn ileri hareketine başlıyor ve bu sizin sekizinci evinizde. Zaten siz orada miras konularında, başkalarının kaynaklarıyla ilgili konularda bir E, yeniden inşa etme, yeniden yapılandırma dönemindesiniz. Satürn orada size sınavlar veriyor. Ee, orada yeniden inşa edeceksiniz. Yeniden inşa ediyorsunuz zaten. Aynı zamanda okült ve psikolojik konularda da bir yeniden yapılandırma var. Ee, ve Satürn'ün ileri hareketiyle siz bunu çok daha iyi yaşayacaksınız. on sekiz Ekim'de Merkür Terazi'de ileri hareketine başlıyor ve dördüncü evinizdeki bu Merkür'ün ileri hareketi evle alakalı konularda, eğitim, evdeki eğitimle alakalı konularda daha hızlandırma e, enerjisi verecek. Taşınma konusu da tekrar orada hızlanır diye düşünüyorum. on sekiz Ekim'de Jüpiter Kova'daki ileri hareketine başlıyor. Bu da yine sizin sekizinci evinizdeki bir hareket. Jüpiter zaten orada Satürn'le beraber size miras konularında da şans veriyor aynı zamanda. Belki krizler büyüyerek geliyor olabilir ama orada bu krizlerden fırsat da çıkarabilirsiniz. Jüpiter çünkü orada size yardım edecektir. E, maddi manevi şanslar olacağını düşünüyorum. yirmi Ekim'de Koç Dolunayı var. Koç Dolunay'ını siz dört on hattı dediğimiz e, baba anne hattı, ev, aile, yuva, meslek, kariyer, statü hattı dediğimiz bir hat tetikleniyor. Dolunaylar biliyoruz artık bir sonuç, bir hasat, bir karar zamanı. Burada Plüton devrede. Plüton bu dolunaya bir kare yapıyor ve zaten gergin olan, zaten tamamlanmış olan, zaten e, bitmiş olan ya da bitecek olan bir konuya Plüton da manipüle ediyor orada. Bu özellikle yedinci evden gelecek bir e, manipülasyon ve güç savaşı ya da ya hep ya hiç mantığı olduğu için şöyle senaryolar olabilir. Anne babanızla alakalı, eşle alakalı konularda bazı güç ve manipülatif durumlar içinde kalabilirsiniz. Ya da siz de bunu yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü hepimizde her duygu var çok şükür. Biz de manipüle etmek isteyebiliriz. Bizi de manipüle etmek isteyebilirler. Lütfen beni hatırlayın. Bu güç savaşları içinde kendinizi bulduğunuzda, bu ya hep ya hiç e, takıntıları içinde olduğunuzda lütfen geçmesini bekleyin. Bu aynı zamanda kariyerinizle alakalı bir konuda da iş ortaklığından da gelen bir manipülasyon olabilir. Çünkü karşınızda Plüton var, çok güçlü insanlar var. Lütfen bu enerjilerin farkında olarak seçimlerinizi yapın ki sorumluluğunuz da hasatınız da güzel olsun. Ee, yirmi üç Ekim'de Güneş Akrep geçişi var. Beşinci evinize geçen Güneş'le artık odağınız ev, aile, yuva konularından aşka geliyor. Çok daha keyifli. Aşk konuları, çocuklar, hayattan keyif aldığınız alan. Belki hobilerinize daha çok odaklanabilirsiniz. otuz Ekim'de de Mars Akrep geçişiyle ayı kapatıyoruz. Mars Akrep'te çok stratejik, çok kararlı ve çok konsantre bir enerjiyi e, temsil eder. Orada aşk konularında biraz tutku döngüsü, e, biraz böyle derin arayış, ani başlayıp biten aşklar ya da belki çocuklarınızla alakalı konularda çocuklarınız belki asi davranışlarda bulunabilir. Her ne oluyorsa bol farkındalıklı ve güzel bir ay geçirmenizi dilerim.